Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yeni video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin setinden yepyeni kareler geldi arkadaşlar. Başrollerinde İbrahim Çelikkol ve Demet Özdemir'in oynadığı bu dizide çekimler yağmura bakmayarak devam ediyor. Ekip arkadaşların resimlerini sette paylaşan Demet Özdemir bu paylaşımları yapmış Instagram sayfasında. Ben de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizler için Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin setinden yeni kareler ve video hazırladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.